Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde Siverek Kaymakamlığı tarafından başlatılan ve tüm kamu kurumlarının destek verdiği Vefalı Şehir Siverek Sağlıklı Bireyler Sağlıklı Nesiller projesi kapsamında öğrenciler doyasıya eğlendi. Yaklaşık altı ay önce Siverek İlçe Kaymakamı Musa Aydemir tarafından vefat eden eski Siverek Kaymakamı Hasan Ongu anısına geliştirilen Vefalı Şehir Siverek Sağlıklı Bireyler, Sağlıklı Nesiller projesi hız kesmeden devam ediyor.
İyice ama geriye doğru. Bacaklarım çalışıyor. Efe! Bıraktı. Sıçradı. Sıçradı.